Girne Caddesi üzerinde, e, Doktoroğlu'da, Ecvet Yusuf'ta, Okullar Yolu'nda meydana gelen bütün yağmur suyu drenajlarımızı çözmüş durumdayız. Şimdi de Lefkoşa'nın bir diğer kanayan yarası olan Bedrettin Demirel Caddesi üzerindeki yağmur suyu drenajını yapıyoruz. Kendi öz kaynaklarımızdan yapacak olduğumuz kazımız iki Ağustos günü başlayacaktır. Kazılarımız kırk gün boyunca sürecektir. Bu kırk günde Lefkoşa'mızda okullarımız kapalı, vatandaşlarımızın daha rahat seyir halinde olabileceği bir gün seçilmiştir. Taşkınköy ve Göçmenköy bölgesinden Başbakanlığa doğru gelişte Gelibolu bölgesindeki yeni köprümüze yönlendirme yapacağız. Ortaköy ışıklarından Başbakanlık yönüne gelişte eski Bixi Kola önünden orta refüjde sağlanacak açık alandan Arun'un olduğu karşı şeride yönlendirme yapacağız. Böylece Başbakanlık yönüne gidiş tek şeritten olurken Başbakanlık ışıklarından Ortaköy'e gidiş yönünde yüz metrelik alanda tek şerit ilerleyecektir. Halkımıza şimdiden teşekkür eder. Bizlere yedi gün yirmi dört saat Lefkoşa Türk Belediyesi'nin yüz seksen beş nolu hattına ulaşabileceğinizi bildiririm.